Başlama, başladı. Vallahi abi eleman dışarıya çıkmış. Ben de bir yere gitmiştim. Dışarıdan tavuk gelmiş. Tavuğun cesaretine hayran kaldım. Yani dışarıdan girmiş. Girdiği yerde dönerci, tavuk dönerci. Vallahi cesaretle kalmamış, bir de iş yerimize yumurtlamış. Böyle bir durumla karşılaştık. Bir an olarak kaldı bize. Çok farklı bir şey oldu abi işte ya. Yani çok cesaretli arkadaş yani tavuk dönerciye gelmiş. Vakti geçmiş galiba, biraz yaşlanmış. <laughs> Üstüne üstlük bir de yumurtlamış. Bir de arkadaş oluruz sahibi çıkmasa eğer. Yani durum bu. Tamam abi. Bilmiyoruz sahibi bilmiyor.
Sağ ol.
Gerek. Hayır, bir şey var mı lan? Dostlar.